Hoş geldiniz. Karşımda REALME P üç Lite. Bu videoda dokunmatik ekranınız yanıt vermiyorsa ne yapmanız gerektiğini göstereceğim. Öncelikle güç tuşuna ve ses açma tuşuna aynı anda basarak telefonunuzu zorla yeniden başlatmayı deneyin. Cihazınız kapanana kadar basılı tutun. Cihazınızın ekranı kapandıktan sonra yeniden başlamasını bekleyin ve ardından dokunmatik ekranınızın tekrar düzgün çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer yeniden başlatma işe yaramadıysa ve dokunmatik ekranınız hala yanıt vermiyorsa cihazınızı güvenli modda yeniden başlatmayı deneyin. Bunu yapmak için güç tuşuna ve ses açma tuşuna tekrar yaklaşık on saniye boyunca cihaz kapanana kadar basılı tutun. Cihaz kapandıktan sonra ekranda Realme simgesi göründüğünde bu noktada ses kısma tuşuna basılı tutmaya başlayın ve telefonunuz titreşene kadar bekleyin. Telefon titreştiğinde parmağınızı ses kısma tuşundan çekin ve güvenli modun açılmasını bekleyin. Güvenli modun başlaması. Şimdi dokunmatik ekranınızın güvenli modda çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Eğer, e, bu da sorununuzu çözmediyse telefonunuzu bir kez daha yeniden başlatın. Evet, tabii ki yeniden başlatın. Önceki adımlarda yaptığımız gibi yapın ve cihazınızın yeniden başlamasını bekleyin. Eğer bu noktada sorununuz çözülmediyse bu ekran koruyucunuzdan kaynaklanıyor olabilir. Eğer telefonunuzda cam koruyucu veya başka bir koruyucu varsa onu dikkatlice çıkarın ve ardından bir bez ya da kuru bir havlu ile ekranınızın yüzeyini silin ve dokunmatik ekranınızın çalışıp çalışmadığını kontrol edin. Ama bu da işe yaramazsa kurtarma modu üzerinden fabrika ayarlarına sıfırlama işlemi yapmayı deneyin. Kanalımızda akıllı telefonda kurtarma modu üzerinden fabrika ayarlarına sıfırlama işleminin adım adım nasıl yapılacağını anlattığımız bir videomuz var. Eğer ihtiyacınız varsa gidip izleyebilirsiniz ve eğer fabrika ayarlarına sıfırlama işleminden sonra bile dokunmatik ekranınız çalışmıyorsa bu arada fabrika ayarlarına sıfırlama işlemi cihazınızdaki her şeyi silecektir. Bu yüzden Bunu göz önünde bulundurmalısınız. Bu önemli işlemi yapmadan önce iki kez çok dikkatli düşünmelisiniz. Çünkü bunun yerine Realme müşteri destek servisine kolayca ulaşabilir ve yaşadığınız sorununuzu onlara detaylıca anlatabilirsiniz. Eğer bunun gerçekten bir donanım problemi olduğunu tespit ederlerse sizden telefonunuzu onlara göndermenizi isteyebilirler ya da en yakın tamir merkezine gidip cihazınızı onlara bırakabilirsiniz. Dokunmatik ekranınızı tamir ettiklerinde sorun çözülecektir. Umarım bu video size yardımcı olmuştur ve eğer olduysa lütfen kanalımıza abone olmayı, bize bir beğeni ve aşağıya bir yorum bırakmayı düşünün. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.